Ben zaten çok öyle bağımlı bir insan değilim. O günlük aktivitelerime devam ettim tabii ki. Ama çok iyi oldu. Çok çok iyi oldu hem.
Facebook, WhatsApp ve Instagram'da dün akşam yaşanan kesinti dünya gündeminin en üst sıralarında yer aldı. 6 saate yakın süren erişim sıkıntısının hatalı bir konfigürasyondan kaynaklandığı ve kullanıcı verilerinin çalındığına dair bir delil bulunmadığı açıklandı. Peki kesinti sürecinde vatandaşlar neler yaptı?
Kitabımı okudum, hayatıma devam ettim yani.
Yani benim için çok şey kattı. Telefonun hiçbir şey, yani her şey olmadığını fark ettim. Bence bu 7 saat de olsa insanlık için güzel bir aralık oldu bence. Yani böyle bölümler bence ara ara yapılsa daha da iyi olabilir. Yani bence katkı sağladı diyebilirim insanlık adına.
Eşimle çocuğumla vakit geçirdim her zamanki gibi. Tabii eksikliğini hissettik. WhatsApp'tan yazamadık kimseye, SMS attık. Eşim de Instagram'ın eksikliğini hissetti anladığım kadarıyla. Ama yine de ne kadar hayatımıza etkilediğini görmüş olduk. Yani üçünün de kapanması aslında toplum için çok önemli bir şeymiş. Artık kapanması gerektiğini de düşünüyorum.
Kimisi kesintinin faydalı olduğunu savunurken kimi sosyal medya bağımlısı da bu durumun kendilerini çok etkilediğini söyledi.
Yani arayamıyorsun, yazamıyorsun.
Sosyal medyanın bizim hayatımızda çok önemli bir yeri varmış. Onu anladım. Çünkü herkes çok aktif kullanıyor. Ben de öyle. Yani biraz değişik oldu benim için o gün.
Çocukların, annelerin elinden telefonlar düşmüyor. Hiç güzel bir ortam değil. İnşallah bir daha da eski haline gelmez. Çöksün kalsın öyle.
Yani ben etütteydim zaten. Yani aslında benim için daha da iyi oldu. Yani daha fazla soru çözdüm normalden.